Bir de çok soru alıyoruz arkadaşlar. Koltuklarım kusma yapar mı diye. Yapmaz arkadaşlar. Koltuklar kusma yapmaz. Neden yapmaz? Otomotiv için üretilmiş temizlik ürünleri kullanılırsa yapmaz. Ahtapot kurutma ile kurutulursa yapmaz. Yani dışarıda güneşte kuruma, kuruttuğunuz zaman koltuk süngeri su emdiği için, bir de eğer hani e, şu marketlerden alınan sarı güçler, pembe güçler bilmem ne bunlarla temizliyorlarsa zaten o koltuk kusacak arkadaşlar. Çünkü otomotiv için üretilmiş ürün olması lazım. Ee, bir de ahtapot kurutma olması lazım. İçerisinde nem dahi kalmayacak. Yani tam kurumuş vaziyette hazırlanmış olması lazım. O zaman koltuklarınız kusmaz. Herhangi bir şikayetiniz de olmaz. Biz de öyle bir şeye maruz kalmayız. Detaylı temizlikte e, ortalama işlem süresi dediğim gibi yedi saat ve randevulu gelmeniz gerekmektedir. İç detaylı temizlikte yedi saat, dış uygulamada on iki saat arkadaşlar.